Alo, Naime yenge, ben Züleyha.
Züleyha, kızım iyi misin?
İyiyim Naime yenge, sen nasılsın?
İyiyim, nasıl olayım? Allah'ım sesini duydum ya, ölsem de gam yemem artık.
Naime yenge,
Söyle kızım.
ben İstanbul'a geliyorum.
İstanbul'a mı? Allah'ım sana şükürler olsun. Göreceğim o güzel yüzünü. Yılmaz'dan ses var mı? Duydun mu bir şeyler?
Geleceğim Naime yenge. Gelince konuşuruz.
Tamam kızım, bekliyorum.
Neden sustun? Konuşsana.
Ya Kevser, git şunu değiştir. Simsiyah olmuş. Ben olmasam her yeri pis suyla silecek. Kevser!
Gelin hanım çıkaramayız.
Size çocuğum hasta diyorum, doktora götüreceğim. Demir Bey'iniz duyarsa size ne yapar biliyorsunuz değil mi? Açın şu kapıyı. Açın dedim size kapıyı.
Açamayız gelin hanım. Demir ağamızın kesin emri var.
Açın kapıyı.
Yapmayın gelin hanım, mümkün değil, çıkamazsınız.
Bizi ekmeğimizden mi edeceksiniz gelin hanım? Yapmayın, etmeyin ne olur.
Aç kapıyı. Açın kapıyı dedim size.
Gelin hanım yapma, gözünü seveyim.
Aç kapıyı yoksa tetiği çekerim. Aç kapıyı.
Ya eşki mi olmuş? Yok vallahi çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Ay bir yudum iç Hamine. Ya mis gibi hoşaf niye içmiyorsun?
Küstüm.
Oy senin başına kurban olayım. Sen kime küstün?
Abla. Abla. Züleyha kaçmış.
Ne? Aklını mı kaçırdın kızım sen?
Ya vallahi kaçmış. Mücevherlerini de almış. Kutuların hepsi bomboş.
Dur başında dur. Dur başında. Alır başına gider. Büyük hanım da yok yanarız ha.
Küstüm.
Kime küstün?
Gelin kıza.
Ya niye küstün gelin kızına?
Ya Sülo kurban olayım hadi ya. Bir saat oldu daha boşaltamadın ya.
Tamam taşıyorum ya.
Tek tek alıyorsun o zaten hafif.
Gaffur! Gaffur yetiş!
Ne oluyor kız?
Züleyha kaçmış.
Nasıl kaçmış?
Evdeki her şeyi almış. Kasayı boşaltmış, mücevherleri almış. Her şeyi almış, kaçmış. Çabuk Demir Bey'e haber ver.
Kız bu korumalar ne yapıyor kapıda?
Ya ne bileyim, çabuk!
Allah'ım ya Rabbim. Gelin hanım buradan mı çıktı? Gelin hanım buradan mı çıktı?
Abi silah dayadı abi.
Siz mi bıraktınız gelin hanımı? Nasıl silah dayadı? Nasıl silah dayadı lan? Nasıl silah dayadı oğlum? Lan ben ne diyeceğim lan Demir Bey'e? Ben ne diyeceğim Demir Bey'e? Koca adamlar burada kızı kaçırıyorsunuz ya.